Efendiler, beyefendiler, sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz. Alkış. Arkadaşlar, adı Kahraman Sünger Bob. Oyunu sunan Tiyatro Durağı. İyi seyirler. Bravo. Arkadaşlar, şimdi herkes yanındaki arkadaşının elini tutuyor. Sahneye çıktık, görevimizi başarıyla tamamladık. İzleyiciye saygımızı göstermek için selamlamamız lazım. Ben 3 dediğim zaman hepimiz aynı anda eğilip izleyiciyi selamlayacağız. Onlar da sizi böyle deli gibi alkışlayacak. Anlaştık mı? Evet, çılgın gibi. Hazır olun. 1, 2, 3, selam. Şahaneydiniz. Yerlerimize geçebiliriz şimdi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş arkadaşlar. Acele etmeyin.
Yavaş. Kıvanç, Kıvanç anneciğim.
Yavaş yavaş.
Kıvanç, Kıvanç.